Evet efendim, bizim efsanevi BB'miz var biliyorsunuz. BBC Genosys'in. Onun cushion, yani daha çok kapatıcılığı olan, 50 artı faktör güneş koruyucu olan, içerisinde 9 adet peptit olan, anti-aging özellikleri daha fazla olan, %60'ı nemlendiriciden oluşan efsane bir ürün. BB Cushion hem yoğun kapama sağlıyor hem de kalıcılığı daha fazla. İki tane rengi var, Ivory ve Beige. Şimdi Ivory'si biraz daha açık bir renk. Burada size göstereyim ben. Böyle kendisi çok şeker bir kendi petiyle geliyor diyeyim. Şöyle iki kere yapıyoruz ve görüyorsunuz hemen. Şöyle elimde göstereyim. Anında kapatıcılık sağlıyor. Bu Ivory'si, ben daha açık tenli olduğum için bunu tercih ediyorum. Bunu böyle baskılayarak yüzümüze uyguluyoruz. İki tane var paketin içinde. Şöyle yedeği var. İkisi 30 gram oluyor ve %20 indirimli. Kaçırmayın diyorum. Hoşça kalın.